Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Farming Simulator 2025'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde şu malzemelerimizi satacağız. Çünkü bize acilen para lazım arkadaşlar. Çok fena patlamak üzereyiz. Hatta aha. Hatta patladık. Ben şunu düzelteyim. Evet dostlar. İki bölüm öncesi ikinci ele case gelmişti. Case almıştık. Bir önceki bölümde John Deere geldi. John Deere aldık. Ve ben her bölümde söylüyorum. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. Ben John Deere seviyorum abiciğim. Şimdi bunları satacağım. Ondan sonra John Deere şeyi satacağım. Fendt'i satacağım. Çünkü ne? Bana para lazım abiciğim. Şimdi şuradan bir açalım, satalım. 5 milyon şeylerden geldi. Balıklardan geldi. Ben Follow Me modunu gene çalıştıramıyorum ya. Muhtemelen o bir modla çakışıyor da neyle çakışıyor çözemedim. Şunu götüreyim. Pazara koyayım. Diğer aracı da getireyim. İkisini birlikte satacağım dostlar. Haydi let's go.
A few moments later.
Evet, bunları sattık. 546.000 buradan geldi. Yanlış yaptık. Çiftliğe geldim. Hemen şu traktörleri bir değiştireyim ben. Bunun önüne de gübre saçısı kalmış. Şimdi ben bunları satacağım. Ondan sonra dediğim gibi Fendt'i satacağım. Ondan sonra bu bölümde aklımdaki plan borcu bitirmek. Borcu bitirdikten sonra da çiftliği taşımak dostlar. Geçen bir önceki videoda daha doğrusu Özgür abiyle istişare ettiğimizde çok güzel bir yer göstermişti. Baktım hoşuma da gitti. Şimdi nasip olursa önce burayı bitireceğiz. Burayı bitireceğiz dedim, bakmayın. Önce bunları satacağım. Buradan gelecek paraya göre borcumu kapatacağım. Çünkü benim şu an yanlış hatırlamıyorsam 21 milyon TL civarında borcum var arkadaşlar. Yok, 19 bin liraymış. Yani 19 bin lira borç. Yani kapatabilir miyiz? Pek sanmıyorum. Ama neden olmasın? 101 ton malzemeyle gidiyoruz arkadaşlar. Ya seviyorum arkadaşım şöyle güçlü traktörleri ya. Derken yani en azından durmadık. Öyle düşünmek lazım.
Evet sevgili dostlar, ben bunu götürüp satarken siz de bu arada bir videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Küçük de olsa bir yorum yapın. Beğenip beğenmediğinizi belirtin. Beğenmiyorsanız neyini beğenmiyorsunuz? Onları belirtin. Öyle ne duvara taktırdı, ne traktörü taktırdık duvara, ne dorsayı taktırdık duvara. Evet sevgili dostlar, ikinci büyük satış için geliyoruz. Gerçi geçenlerde balık satarken daha büyük bir kazanç elde etmiştik. 13 milyon oldu toplam paramız. 8 milyon para kazandık arkadaşlar. Marullardan da. Şimdi bu dorseyi marulları yüklemek için kullanacağım. Diğer dorseyi ise sadece balıkları yüklemek için kullanacağım. Çünkü bu dorse şeye girmiyor. Balık haline girmiyor arkadaşlar. Girmediği için de takılıyor, zorlanıyoruz. Ya yani saçma sapan bir şekilde dorseyi elle içeri sokuyorum ya da malzemeleri tek tek elle taşıyorum. Öyle yapmaktansa direkt normal bir dorsaya çevirebilirim. Oradan işimi görebilirim. Hoppa. Aha kurtardık. Şimdi az çok demeyeceğim. Yani az çok derken satım tarihini gözetmeksizin silodaki bütün ürünleri satacağım dostlar. İşte onun içinde samanı var, taşı var, her şeyi var. Hepsini satacağım dostlar. Dur, hatta ben seni şurada iki tane marul var, onları alayım. Yönüm ters gelir Allah bilir bir de. Şimdi bunları satacağız. Diğer çiftlik için. Almaya kalktığımızda yarı parasını alabileceğiz. Hah, ikisini de aldı vallahi. Çok güzel oldu. Kapan susam kapan. Hı. Seni de ıcık gittirebilir miyim? Teşekkürler. Bunu da sadece balıklar için kullanacağız dostlar. Tamam. Sen de dur bakayım şurada. Hayır, benim anlamadığım şey follow me modu neden çalışmıyor? Çok enteresan ya.
Şimdi arkadaşlar ben siloda aslında birkaç şey için malzeme biriktirmiştim. Yani birkaç şeyden kastım şu. İşte yarın bir gün inek çiftliği falan kurarsam onun için samanlarım falan vardı. Diğer taşınmayı düşündüğüm alana küçük bir tavuk çiftliği de kurmayı planlıyorum. Bunun için bana buğday lazım. Buğday ekersem de buğday olur. Nereye gidiyorum? Heh. Şimdi içindeki buğdayı yükleyeceğim buna. Ayrıca bu romorku satacağım. Bu romork modlu bir romorktu. Kapasitesini çok yüksek tutmuşlar abi. Yani onun için şuradan en azından birbirinin arkasına bağlanabilen bir romork bulabilirsem. Şunlar bağlanıyor mu? Bakalım. Bak bunlar bağlanabiliyor. Kaç ton? 18. Bir tık büyütebiliriz. Bunun arkasına bağlanmıyor. Yani bağlanan olursa daha iyi olur diyeceğim. Yani şu benim modum. Buğday. Evet, hemen abicim şuradan fiyatlara gelelim. A'da arpa, buğday. İyi, yakınmış gene. Neresi var abicim en yüksek? 578 578'de Batı Lojistik Merkezi varmış. Şuradan yeri işaretleyelim. Nerede? Yukarısı. Hemen götürelim. Bunu da satalım. Şuna baksana abi. 61 ton yük koyduk. Daha %12 doldu ve doğrusu boş. Bildiğim boş şu anda yani. Saçmalık. Ha, ne olur? 60 litre olsaydı iki kere git gel yapardık. Yapalım abi, yapacak bir şey yok. Ha, buradan değil, yukarısı lan. Dönüp de gideceğiz. Sağ olsunlar son 2-3 bölümdür falan Özgür abi, Mustafa ve Poyraz desteğe geliyorlar. Onlarla da bir mısır silajı yapmak istemiştik ama denk gelip kısmet olmadı. Evet, çarpmak vallahi. Burası benim lanetli olduğum yer. Buradan araç girişi yok diyor zaten. Yani o kadar da şansımızı zorlamayalım. K8 yavaş, evet. Boşalt abicim. Bakalım buğdaydan ne kadar kar elde edeceğiz. 15.000. Çok güzel. Ama benim bu Follow Me modunu etkinleştirmem lazım. Çünkü makineleri birazdan birbirine bağlayacağım.
En az 10 kere git gel yapmak zorunda kalacağım. Onun için Follow me'yi etkinleştirmem lazım. Daha geçen gün çalışıyordu ya. Çözemedim. Online'da çalışmıyor, onu biliyorum. Geçenlerde online'a girip denemiştim. Çalışmıyordu. Ama online'dan çıktım. Şeye geldim. Single'a geldim. Single'da çalışmıştı. Yani ben bunları götürüp getirene kadar hem gün atlamış oluruz. Göte göte. Abi neyini dolduruyorsun? Gözünün yağını yiyeyim ya. Dur. Bunu buraya boşaltacağım. Makineye doldururuz sonra. Tohumları da boşaltalım buraya. Bu silonun en çok sevdiğim yanı bu arkadaşlar. Her istediğinizi koyabiliyorsunuz içine. Hiç fark etmiyor. Buğday yok abiciğim. Arpa yok. Yulaf var. 38.000 litre. Ayçiçeği var. 22.000 litre. Başka saman var. Soğanı sattıydık sanırım değil mi? Evet. Olmadı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben şunun içine samanları doldura durayım. O arada ben iki tane daha romork kiralayayım. 20.000. 20.000 iyidir ya. Kirala abicim. Bunu da kirala abicim. Hadi bunu da kirala. Çok güzel. Kredi faizi 64.000 lira kredi faizi ödedim. 22.000 lira üretim maliyeti var. Seranın ve şuranın. Al babam al, doldur babam doldur. Doldur babam doldur. Niye bağlamadı lan bu? Sen bir dur. Diğerlerini doldurayım en son. En arkaya da bunu bağlar devam edersin. İnşallah samanın hepsini almıştır bu arada. Ben sizi şuradan şöyle bir dolandırayım canlar. Ey yavrum benim be. Yine de şahlanıyor aman. Tamam. Evet bak. Samanın hepsini almamış. Tohum da o. Çok güzel. Hemen şuradan abi kontratlara bir bakayım. Sabanla sürme var. Toprağı işleme var. Bir de ikinci ele bakalım. Yani ikinci elde de benim işimi görecek bir şey yok. Bir bu var. 22.500 kapasitede. Eklenti türü top mu? Ne ekliyorsun lan? Ha şu. Yanlış seçeriz meçeriz. Haydi be dayıoğlu, bitiremedi mi daha? Ben John Deere'la gitmek istiyorum abi. Uzun zaman sonra. Hatta şu Fendt'in ışıklarını da bir kapatayım. Bir dakika ya. Bunlar niye boş boşuna çalışıyor?
Hatta ben bu 7 arı aldığımda şey yapamadım. Bir ay sonra da 8 ar çıktı karşıma. Ama elimdeki paralar yetmiyordu. Yetseydi ciddi söylüyorum ben 8 arı da almayı planlıyordum. Ey yavrum benim be. Son romorkla takılmazsa şahane. Sizce bu rampayı çıkar mı dostlar? Ne kadar abi? 15.000 litre şey var. Taş var. 40'ta o desen 65, 40'ta o desen 105, 110 litre falan. Çıkar mı? Yavrum benim be. Sevdiğim kadar varsın be. Taşları bilmem ne. Yulaftan güzel para kazanırız. Samandan da pek bir şey kazanacağımızı sanmıyorum. Samandan da en baba yüzümü kara çıkartma oğlum. Yo yo. Sen çıkarsın abi. Beni üzmezsin ya. Azıcık da John Deere'ımızın içinden sürelim. <coughs> Burayı mecbur genişten alacağım. Yoksa köşeden taktırırız. Hı. Şimdi şuradan ikinci romorka geçelim. Yulafı sat bakalım abicim. Bize ne kadar para getireceksin? 816 bin. Sen milyon milyar sen ne yaptın? Bir bu kadar da bu verse. 1,5 milyon yulaftan geldi dostlar. Bakalım samandan ne gelecek bize? Saman da boşalt abicim. Doldurması ölüm, boşaltması ölüm. Yok lan samandan güzel para gelecek ha. Vallahi 1 milyona yakın para gelecek. Ama şimdi dostlar dürüst olalım. Benim samanda şeyim yok. 1,5 milyon para geldi. Ben kendi tarlalarımı biçtim. Samanla topladım. Ondan sonra kontrat işi geldi karşıma. Kontrat işini de yapayım dedim. Kontrat işini de yaptım. O ara moddan dolayı oyun bug'a girdi. Kapattık açtık. Tabii kontrat bitti. Satış yerini göremiyoruz. Taşlar, taşlar şu anda en dipte ama yapacak bir şey yok. Zaten arasında 400 TL fark var. Hemen abi şuradan yer işaretle. Ne taraftan gitsek daha karlı. Şuradan gidelim mi? 4 romorkla gideceğim ya. Fantazinin dibine dibine vuracağım.
Neyse. Tabi bu süre zarfında ben arkadan samanlarını da topladım. Normalde toplamaya izin vermiyor. Hazır dedim makine buradayken bir deneyeyim şansımı. Denedim, verdi. Ki bir de ben bunu işçiye yaptırdım. Yani kendim de yapmadım. Ondan sonra abi bir baktık. Mahsul benim elimde. Buğday. Saman benim elimde. Ama kontrat yok ortalıkta. Vallahi dedim yapacak bir şey yok. Bu bize dedim oyunun hediyesi herhalde. Direkt devam ettim ben. Yalana gerek yok. Lan ne korna basıyorsun? Bakayım. Yo, hepsi ip gibi dizilmiş geliyor işte. Şurada bir köprü vardı sanırım. O köprüyü geçerken sıkıntı yaşarsak yaşarız. Bir büyüteyim şu haritayı. Neredeyim ben? Yo, köprüye geçmeyeceğim bununla ya. Şu anda trenin olduğu yere doğru gideceğim dostlar, en aşağıya. Olur mu lan? Çok yanlış yerden gidiyorum ben. Şuradaki yan yola bağlanacağım. Kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor. Oğlum döneceğim yerin dibindeymişim. Allah'ım, İbo sen nerenin körün gözüsün. Evet sevgili dostlar. Taş satış istasyonuna geldik. Taşları da satalım. 46.000. Parayı küçümsememek lazım dostlar. Evet ben şu siloda kaldı mıydı lan? Kalmış olabilir. Evet ben çiftliğe gideyim. Çiftlikte görüşürüz arkadaşlar.
A few moments later.
Şimdi çiftliğimize geldik. Şimdi bakacağım siloda ne kalmış. Ona göre tekrar bir tur daha atmak gerekirse atacağım. Sonra devam edeceğim. Gerekmiyorsa zaten direkt romorkları iade edeceğim. Ayçiçekleri var. Tohumları makineye boşaltır. O zaman şöyle yapalım. Şuradan geleyim abicim. Buradan değil. Buradan geleyim abicim. Araçlar. Şuradan kiralıkları iade edeyim ben hepsini. Seninle de son görevimizi yerine getirelim dostum. 22.000 litre ayçiçeği. Aslında ayçiçeklerini satmasak da fabrikasına versek de iyi olur ya. Bunları da boşaltacağız komple. Yok abi, komple götüreyim satayım ben şunu. Elimizde kalan paraya göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben o dediğim garajı alacağım. Nasip kısmet olursa. Buradaki 6 ve 7 numaralı tarlaları satacağım. Garajın yanında bir tane tarla var. Onu alırım. Zaten o tarafta bir tarlam daha var. Yani gene iki tarlam olur. Artı garajım olur. Artı işte inek ahırı var orada. Bir de onun yanına tavuk ahırı koyarız. Bu şekilde bu şekilde ayarlayacağız. Hadi sat bakalım ayçiçeklerinde. 18.000. Hemen gelelim abi şuradan mali kayıtlara. Borç öde abi, hepsini öde. Öde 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 öde. Tamam. Aslında ben Fendt'i satsam direkt para elimde kalacak benim. Ekim makinesine bakayım abi. Şunun içindeki tohumları alalım onun içine. İnşallah yer vardır. Yok. O zaman ben mecbur tohumları da bunun içine alacağım. Şimdi tohumlar varken sattırmaz bu bana. Tamam.
Case'le de son çalışma Case'le diyorum. Fendt'le de son çalışmalarımızı yapalım. Sonra Fendt'i de satacağım dostlar. Bir önceki bölümde bütün traktörlerimi tamir ettirmiştim. Dol bakalım. En azından şu ayak altındaki görüntü kalksın. Bir daha dol bakalım. Cincuk cincuk. Şimdi şu römorku alayım. Şu şeyleri ben bir toplayayım, mağarulları. Ondan sonra satış işlemlerine başlayacağız dostlar. Gerçi aslında ben bu tarlaların hepsine düzgünce yatırım yaptım abi. Gübrelemesini yaptım, sürmesini yaptım, kireçlemesini yaptım. Sadece ekilmesi kaldı. Satsak mı? Tamam. Başka bir yerde marulumuz kalmadı. Şu kanola fabrikasının içindekileri de alalım. Evet dostlar. Burada tarlaya veda diyeceğiz. Şimdi şuraya gelelim. Şuradan yıkım moduna geçelim. Satalım abicim bunu. Satalım abicim bunu. İnşallah senin içinde yağ yoktur. Tamam, çok güzel, onu da sattık. Sonra bunları satalım. Sonra camına bunu satalım. Tamam, çok güzel oldu. Bizim burada satılacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Ondan sonra gelelim abicim. Şuradan tarlalara. Bunu satalım. Bunu da satalım. 15 binimiz oldu. Şimdi ben neredeki şunu almak istiyorduk biz. Şunu satın al dersek alabiliyoruz. Bu neymiş abicim? 7000 de bu. Bunu da satın alalım. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi şurayı bir ziyaret edelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi burada inek ahırımız var. Kulübemiz var, evimiz. Burada da araçları koyabileceğimiz bir yer var. Şuraları satarım diye düşünüyorum. Yani şurayı özellikle. Girmeyelim şimdi, dur. Şunları satalım. Sattırmıyor. Niye? Kaldır abicim. Kaldır abicim. Kaldır abicim. Tamam. Sen de kaldırıyorum abicim. İnek ahırı dursun şimdilik. Sen de kaldıralım. Sen de objeymişsin. Tamam, çok güzel. Ben tarla 17 tarla. Dur lan, neredeyiz? Tarla 16'yı almışım. 17 benim, 16 benim. 12'de ne varmış? Bu daha iyi. Neyse şimdilik orayı bir bırakalım biz. Şuraya girelim abicim. İnşaat bölümüne. Şuraya seraları koyayım diyorum. Barakalar, silolar. Silo, konteyner, alet, çiftlik. Nerede lan seralar? İyi lan, sandığım kadar şey de çıkmadı ha. Ha dur. <laughs> Yanlış yere koyuyoruz. Şöyle tarlaya geçişimiz kalsın. Bakayım.
Tamam. Oldu. Ondan sonra tekrar gelelim abicim. Satış noktaları seralar. Şurada pirinç fideleri için sera. Buradan farklı şeyler de alabiliyoruz. Özgür abinin galiba bahsettiği buydu. Cam küçük sera. Mantar serası kurmayı düşünmüyorum. Cam küçük sera. Cam orta sera. Ha, şu büyük sera. Benimki buydu. Şunu şuraya koysak dur. Önce şunu bir şöyle dönelim biz. Dur. Ya, üf. Şöyle dönelim. Yani şuradan traktörün dönebileceği bir alan bırakalım ki patlamayalım. Ya oyuncuyla çakışıyor nedir ya? Hı. Şöyle bence iyi. Tamam. Şimdi şuradan siloya gelelim abi. Silo için paramız var mı bizim? 1099. Şunu şuraya koymak istiyorum. Bir de şurada silolar değil, silo genişletmeleri değil. Konteynerlardaydı sanırım. Bir de şu var dostlar. Bununla da her şeyi alabiliyoruz. İçinde her şey var. Şöyle az daha yakınlaşalım. Vallahi para gıdı gıdına yetti ya la. Evet dostlar. Şuraları biraz yumuşatırız ilerleyen zamanlarda. Şuradan marulu aktifleştirelim tekrardan abicim. Marul etkinleştir. Sulamayı etkinleştir. En azından marullar bana bu şekilde destek verir. Traktör de sığar herhalde buraya. Romork sığar sığar. Açıl susam açıl. Hemen şuradan marulu etkinleştir. Sulamayı etkinleştir. Tamam, çok güzel. Bence oldu. Tamam, şimdi yukarıdaki bütün ekipmanlarımı falan da fistanı da buraya yollayacağım dostlar. Sıfırla. Sıfırla. Bunu da sıfırla. Çok güzel. Seni sıfırlamayacağım abi. Senin içinde dolu. Kalsın. Şunu sıfırlayalım.
Şunu da sıfırlayalım. Şunu da sıfırlayalım. Şunu da sıfırlayalım. Tamam, çok güzel. Hı. Şimdi bunların hepsini yerleştirmek için bize bir alan lazım. Şurası olabilir. Tabi bunun için bize bir de kredi lazım. Borç al. Alalım bakalım. Bir 10 binlik alayım ben. Artarsa geri veririz ya. Yemeyeceğiz ya paranı. Yiyeceğim gerçi. Tamam mı abicim? Şuradan tekrar inşaata girdim. Silo silo değil. Heh, barakalardaydı. Şuradan güzel bir şey bulmam lazım benim. Oo. Bence şu güzel olur da. He, burası mağaza alanına denk geldiği için. Tamam. Hadi bakalım bakalım. İyi, çok da evet çok da şey olmamış. Gayet güzel duruyor bence. Ana dur. Neye bakacaktık biz? Hemen bir bakayım abi. İnşaat. Heh, tamam. Güneş eneli. Güneş eneli. <laughs> Güneş enerjisi varmış bunda. Tamamdır abi. Şimdi şu Fendt'i bir satalım. Araçlar diyelim. Fendt 728 Vario'ya bugüne kadarki emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şuradan bir de tekrar ikinci ele bir bakalım ne var ne yok. Bir şey yok. Kontratlara bakalım ne var ne yok. Gene bir şey yok. Ben şu zamanı tekrar ilerleteyim. O sırada... Aa dur. Şuradan kredi ödeyelim. Dur. Nerede mali kayıtlar? Geri öde. Kıl payı kurtaracak gibi. Hadi bugün faiz ödemeden uyuyalım. Uyuyamadık. Bugün faiz ödemeden uyuyamadık dostlar. Aa, romork. Bunu bunun arkasına bağlayabilir miyim ki?
Bağlayamadım. Romorkları sıfırlarız canım. Dur bakayım bir. Şunu da sıfırla. Koca romorku görmüyor. Şunu da sıfırla. Evet sevgili dostlar. Mayıs ayına geldik. Aşağıdaki yani eski yerimdeki bütün mahsulleri aldım geldim. Ben buradan girersem dönebilir miyim? Onu hiç hesaplamadık biz. Marul olmadığı müddetçe döneriz. Tamam. Dur abicim sen de öyle. Ha, çok güzel. Evet, buradaki malzemeleri yerleştirdim. Bir rotest kalmış dışarıda. Rotesti de şimdi alırım içeriye. Ben şöyle bir ekran fotoğrafı almak istiyorum. Gördüğünüz gibi yeni çiftliğimize kurulduk. Sizleri bir kapatalım. Yeni çiftliğimize kurulduk dostlar. Şimdi ben bu tarlayı aldım da bu tarlada bir şey ekili değil herhalde. Evet, gübrelenmiş %100. Tarla 17'ye bakayım. Tarla 17 de gübrelendi %100. Ben bir sonraki bölüm için bu iki tarlaya da mısır ekeceğim dostlar. Bakayım mısırın ekim zamanı ne zaman? Mısır. Aha, bu ay tam ekim zamanı. Hemen ekmeye başlayayım ben. Bu bölüm buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür edeyim arkadaşlar. Yani bu bölümü bitirelim bence burada. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.